Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de e, sizlere aracın lastik değişimi, motor bakımı ve aracımız gördüğünüz gibi çamur. Araç nasıl yıkanır onu göstereceğim. Hemen şöyle oyuna bir giriş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi aracımız çamur. Benim gerçi lastiklerim düzgün, iyi durumda ama ben sizin için, size göstermek için bir lastik bakımına aracı sokacağım. Evet, şöyle haritadan bir bakalım. Evet. Şuraya gidelim isterseniz. Zaten haritada belli. Haritadan işaretleyip gidelim. Evet, şöyle gidelim. Buradan yakın zaten. Evet arkadaşlar. Aracımız gördüğünüz gibi çamur. Şöyle çamurlu şekline bir bakalım. Aracımızın gördüğünüz gibi kirli. Şöyle ilk önce bir yıkamaya girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız yıkandı. Tertemiz oldu. Şöyle bakalım. Şimdi arkadaşlar zaten yıkama yanında gördüğünüz gibi şurada şurada tamirhane var. Zaten aracımızın bozulduğunu anlarız gidişinden falan. Belli oluyor. Yanlış bindik.
Şöyle aracımızı hemen tamire götürelim. Bu kaza falan yaptığınızda da zaten buraya soktuğunuz zaman aracınızı düzeliyor. Zaten sesleri duydunuz. Aracımız tamir oldu. Aracımızı tamir ettik. Şimdi, e, burada lastikçi var mıydı? Ona bakalım. Evet, lastikçi de arkadaşlar şöyle siyah bir kamyonet oluyor. Şöyle kamyonetin yanına giriş yapıyorsunuz. Direkt lastikleriniz zaten değişmiş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar aracınızın bakımı, e, bu şekilde. Yani başka bir şey yapmanıza hiç gerek yok. Çamur olduğunda yıkamaya sokuyorsunuz. E, aracınızın gidişinde herhangi bir sıkıntı olduğunda zaten belli oluyor. Tamirhaneye sokuyorsunuz. Gördüğünüz gibi aracımız şu an dört dörtlük off-road'a hazır. Arkadaşlar yıkama ve tamir videomuz da burada bitiyor. Son kere şunu da göstereyim. Zaten, e, yıkama yerlerinde şöyle C W, e, anahtar işareti olur. Şurada da zaten gördüğünüz gibi lastik işareti var. Haritada buraları bulduğunuz zaman, e, aracınızı güzel bir şekilde yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın.